Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle gördüğünüz gibi ceylan gözü sardunyalarımı. Bunlar benim diğer balkonumda arkadaşlar. Sabah güneşi gören balkonumdalar. E, o yüzden size şöyle bir güzelliklerle sürpriz yapalım dedik. Çok güzel çiçeklerimizi açtık ve sizinle beraber buluştuk arkadaşlar. Evet, e, ceylan gözü sardunyalarım bende üç çeşidi var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi e, pembe, hafif yavru ağzını andıran pembe bir cinsimiz var. Ve şöyle harika kelebekler gibi açmış mor cinsi var arkadaşlar. Evet. Çok güzel açtılar. Şu anda balkonumu harika şenlendirdiler. Ama şuradaki prensesimiz birazcık gölgede kalmış. Daha açık renk açmış ve birazcık da cılız açmış. Bunu birazcık güneşe koymam gerekiyor. Evet, şöyle ablaları gibi açsınlar. Evet, şurada bordo e, ceylan gözü sardunyam. Evet, şurada. Burada bunlar sabah güneşi alıyor arkadaşlar. Sabah sabah sizinle hemen böyle çekeyim dedim. Muhtemelen şöyle öğleden sonra falan anca sizinle buluşur. Evet, rengarenk. Buradaki prensesimize daha tomurcuk halde ama bordo açacak. Artık rengini gösterdi. Evet, buradaki prenseslerimiz. Burada biraz güneş vurduğu için biraz parlak çıkabilir arkadaşlar. Evet, şurada yine bordo. Şöyle bir bordo, iki şey pembe, bir bordo, iki pembe derken böyle sıralamışım ben bunları arkadaşlar. Aslında renklerini bilmeyerekten daha çiçek açmadan ben bunları buraya yerleştirdim. Aslında bazıları diğer balkonumda, bazıları buradaydı. Hepsini buraya e, topladım. Çünkü sabah güneşi daha iyi geliyor benim prenseslerime. Şurada bir de ceylan gözü sardunyamız var. Bu bordo arkadaşlar ama tomurcuk halde daha açıyor. Açacak yani.
Aslında hemen hemen her videomda çiçek bakımını anlatıyorum arkadaşlar ama şöyle Ramazan geldi geleli fazla toprakla uğraşmadığım için ekimini dikimini size göstermedim. Şu anda zaten ekim dikim mevsimi değil. Ee, çiçek mevsimi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında e, her mevsim her çiçek hemen hemen tutabiliyor ama bazı işte çiçeklerin özelliği var. Bazı mevsimleri bekliyor. Ama e, ceylan gözünde çiçekliyken de dikebilirsiniz ama arkadaşlar şu güzelliği koparmaya kıyamam. E, gördüğünüz gibi harika da çok güzel renk renk açtılar. Ama şöyle e, toprakla uğraşmıyorum ama şöyle kısaca da olsun bunların bakımlarını sizinle paylaşayım. Evet, şurada güzel kız gözüymüş arkadaşlar. Ben bunu geçen yıl diktim. Ee, çok küçüktü. İki tane açmıştı ama bunu da inşallah çiçek mevsimi sizinle hem bakımını hem de şöyle çiçeklerini paylaşırım sizinle. Evet, şöyle gelelim ceylan gözlerimizin bakımına. Evet arkadaşlar, ceylan gözü bakımı e, geçirgen toprağı seviyor arkadaşlar. Ben her zaman diyorum orman toprağı ve e, bahçe toprağını biraz karıştırıyorum. Balkon çiçeklerime hepsine onu dikiyorum. Herhangi bir gübre ya da herhangi bir e, vitamin kesinlikle yok. E, sadece mutfak artıklarından yaptığım soğan, sarımsak, yumurta kabuğu, muz kabuğundan yaptığım kürler var. Onları da geriye dönük videolarımda e, izleyebilirsiniz. Bu arada şöyle diyeyim, abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İlk defa bizimle bu videoda buluşan arkadaşlarım için söylüyorum. E, abonelikler tamamen ücretsizdir. Abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Evet, ceylan gözlerimiz böyle çelik halinde tutuyor arkadaşlar. Çeliklerinden tutuyor. E, genellikle e, ilkbahar ve sonbahar aylarında da çok güzel tutabiliyor. E, ben çiçeklerime nasıl bakıyorsam o şekilde anlatıyorum size. Bilimsel olaraktan ha Gülay Hanım biliyor mu? Hayır, kesinlikle ben bilimsel olaraktan şey yapmıyorum. Benim yıllardan beri çiçeklerime e, nasıl bakım uyguluyorum, nasıl bakıyorum, ben sadece onu anlatıyorum arkadaşlar. E, ha şöyle bilemediğim şeyler olduğu zaman hani ilk defa karşılaştığım bir çiçekse eğer bakımı için birazcık araştırma yapıyorum. Ama benim bunlar yıllardan beri benim çocukluğumdan gelen e, bitkiler, çiçeklerim olduğu için o yüzden onların bakımını çok kolay bildiğim için genellikle zaten bildiğim çiçeklerim var. Bilmediğim çiçekleri de bocalarım diye bazen onlardan da bilgi sahibi olmaya çalışıyorum. En azından e, bilgi sahibi olan e, usta arkadaşlarımız var. Onlardan da sorabilirim arkadaşlar.
Evet, e, geçirgen toprağı yani e, orman toprağını çok seviyor. Siz de orman toprağı bulamazsanız arkadaşlar, tabii ben bu konuda şanslıyım ama benim kadar şanslı olamayan arkadaşlarım için söylüyorum. E, güzel kaliteli toprak alıp diktikten sonra sorun olmaz. Ve çeliklerinden tutuyor dedik. E, ben ev ortamındaki çiçek, bütün çiçeklerime orman toprağı kullanıyorum. E, onları fırınlıyorum ya da e, birazcık ilaçlıyorum. Güneşte bekletiyorum. Ondan sonra kullanıyorum. Börtü böcek ya da sinek olmasın diye. E, siz de öyle yapabilirsiniz. E, ve çeliğinden tutuyor arkadaşlar. Dedim ya, sonbahar ve ilkbahar aylarında e, kesinlikle mutlaka tutacaktır ama böyle çiçekliyken de dikebilirsiniz de. Çiçekliyken maalesef kıyamıyor işte insan şöyle koparıp da e, şey yapmaya, dikmeye. Gördüğünüz gibi ben şöyle ilkbahar aylarında diktim şunları. Hemen de açmaya başladılar prenseslerim ama gölgede bırakmışım ben bunları. Çünkü balkonumda koyacak yer kalmadı. Şuradaki boş olan glaksonya e, saksılarım. Onlar da yeni yeni böyle bebek veriyorlar artık. Ceylan gözlerini yerini bunlara bırakacak. Evet, sulamasını da toprak nemi kuruduktan sonra sulayın. Çok aşırı su e, ihtiyacı olursa bu çiçeklerini hemen çabuk bitirir üzerinde. O yüzden fazla çok e, aşırı çamuru da sevmez. E, nemli toprağı çok sever sardunyalarımız. E, bütün çiçekler gibi aşırı susuzluğu ya da aşırı suyu hiçbir çiçek sevmez. Evet, şuradaki prensesim birazcık karanlık düşüyor ama şöyle yapabilirim. Kendi koyu renk olunca birazcık kara kara düşüyor benim prensesim. Evet, bu da mor cinsi arkadaşlar. Bunu ben geçen yıl diktim. Çeliğinden ama böyle kocaman oldu. Çok güzel büyüdü. Saksısı da çok güzel büyük şekilde. Tohum oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ben tohuma bırakmıyorum. Çiçek mevsimi bittikten sonra üzerlerindeki o kurumuş çiçek dallarını alıyorum. Makasla kesiyorum ki tekrar çiçeğimizin dinlenip tekrar tomurcuk vermesini sağlamamız gerekiyor. O yüzden e, çiçeklerimizi kesinlikle e, üzerindeki o çiçeği e, olsun, tohum olsun diye bekletmenize hiç gerek yok. Zaten çeliğinden kolay, çok kolay tutabildiği için e, o yüzden e, çiçeğinizi yormayın arkadaşlar. Kesin o kurumuş çiçek dallarını yeniden bu prensesimiz biraz dinlendikten sonra hemen yeniden yeni yeni tomurcuklar çıkartacaktır size. Mesela şöyle. Buradaki prensesimiz Çiçek dalı kurumuş. Onu şuradan e, alıp yeniden çiçek mevsimi, yani bir makas yardımıyla kesin. Yeniden e, çiçek, çiçek dalı versin ya da şöyle yan tarafında hemen tomurcuğu varsa onu siz hemen e, büyütmeye, daha güzel çabuk büyütüp ve çok güzel açmaya teşvik etsin. Evet, e, çiçeklerimiz böyle. Ceylan gözü ilk defa paylaşıyorum bu yıl arkadaşlar. Geçen yıl e, masamın üzerinde paylaşmıştım. O kadar güzel olmuştu ki. Ama böyle e, akşamları çekecek olursam bir de öyle çekmek isterim aslında. Masanın arkasında harika, çok güzel bir görüntü oluyor masanın üzerinde. Hatta bazı sağ olsun e, <laughs> göz açık arkadaşlarımız diyeyim. E, benim masamın üzerindeki çiçekleri, böyle benim balkonumdaki çiçekleri emek etmeden yemek sahibi olmaya çalışıyorlar. E, çekip kendi sayfalarında paylaşmaya çalışıyor, çalışıyorlar ama izinsiz paylaşıyorlar arkadaşlar. Bu da emeğe saygısızlık olur. Evet, <laughs> sağ olsun takipçilerim haber veriyorlar canım. İzinsiz kesinlikle kimsenin çiçeğini kullanmayın arkadaşlar. Emeğe büyük saygısızlık oluyor. Evet arkadaşlar, biz şöyle güzelliğe baka duralım. Bu arada Instagram hesabımdan da takip ederseniz böyle güzellikleri müzik eşliğinde paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da gelirseniz çok çok sevinirim. Harika eğlenceli sayfamız var. Evet, şöyle. Şu bordo harika zaten. Hepsi birbirinden güzel ya. Hepsini çok seviyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Hep mutlu kalın ve çiçekli kalın arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi. Ve şöyle şu üst tarafa ben şöyle gitmek istiyorum. Videomu da orada sonlandırmak istiyorum. Şöyle şu güzelliğe bakar mısınız? Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.